bugün sonsuz cennet ve cehennem başlığıyla Tanrı'nın sözünü paylaşmak için biraz zaman ayıralım. Bu dünyada yaşayan herkes için, bu dünyada geçirdikleri zaman bir fırsat zamanıdır. Cennet ve cehennem arasındaki kavşakta, Tanrı bize bu dünyadaki hayatımızı nasıl yaşadığımıza bağlı olarak yaptıklarımıza göre karşılık vereceğini söyledi. Birçok insan bu dünyada yaşamın sona erdiğine inanır, ancak gerçekte, fiziksel dünyadaki hayatlarımız sona erdiğinde, orijinal dünyamıza geri döneceğiz. O yere döndüğümüzde, cennet ya da cehennem kaderimiz hakkında karar verilecektir. Bu yüzden tüm insanlara bu dünyada geçirdiğimiz zamanın cennetin krallığını seçebileceğimiz tek fırsat olduğunu bildirmeliyiz. İsa, tövbe edin, çünkü göklerin egemenliği yaklaştı, dedi. Cennetin krallığından bahsettiğinde, cehennem konusunu da düşünmeliyiz. Kurtulanlar cennete gidecek, ancak tövbe etmeyenler cehennemde sonsuz cezaya çarptırılacak. Tanrı'nın çocuklarını böyle bir dünyadan kurtardığını ve günahların bağışlanması için kendisini feda ederek yeni ahdin gerçeğini kurduğunu düşünelim. Bir kez daha anne ve babamızın bize olan sevgisinin ne kadar büyük ve derin olduğunu düşünelim ve bu Şabatı anne ve babamıza bol bol şükrederek ve yücelterek kutlu bir gün haline getirelim. İbraniler kitabı 9. bölüm 27. ayete bir göz atalım. İnsanın bir kez ölmesi, sonra da yargılanması kaçınılmaz olduğu gibi. Bu, Tanrı'nın değişmez sözüdür, kutsal kitabın sözüdür. Herkes bir kez ölecektir. Bu Tanrı tarafından önceden belirlenmiş bir şeydir. Bundan sonra cennet ya da cehennem meselesiyle ilgili yargı kesinlikle takip edecektir. Bu dünyaya neden geldiğimizi açıkça anlamalıyız. Biz cennette günah işleyen ve dünyaya kovulan göksel günahkarlarız ve Tanrı bize tövbe için kısa bir süre verdi. Ancak, bu dünyada yaşarken daha da fazla kötülük yapanlar var ve bazıları Tanrı'dan uzaklaşarak dünyevi sevinçlere ve zevklere kendilerini kaptırdılar. Dünyevi yaşamımızın sonunu takip eden dünyada her şey ebedidir. Cennet sonsuz bir krallıktır ve cehennem de ebedidir. O halde bu iki dünya arasında hangisini seçmeliyiz? Kutsal kitap, bir kişi öldükten sonra yaptıklarına göre kesinlikle bir yargının geleceğini belirtir. Bugünün başlığı sonsuz cennet ve cehennem olduğundan, önce cehennemle ilgili bir sahneye bakalım. Vahiy, 20. bölüm 10. ayete bir göz atalım. 20. bölüm 10. ayet. Onları saptıran iblis ise canavarla sahte peygamberin de içinde bulunduğu ateş ve kükürt gölüne atıldı. Gece gündüz, sonsuzlara dek işkence çekeceklerdir. Bu dünyada yaşarken tövbe etme fırsatını ve zamanını kaybeden insanlar var. Dünyada bazı insanlar cennet ve cehennemin varlığına inanmazlar. Bunlar görünmez dünyalar olduğu için, bu dünyaların var olmadığını varsayarak yaşarlar. Bu geçici ve görünür dünyada, diğerlerinden daha yüksek bir statüde nasıl yaşayabilirim, diye düşünüyorlar. Bu, onların hayattaki tek hedefi olur. Sonuç olarak, 60 ila 70 yıl göz açıp kapayıncaya kadar geçip gider daha sonra yargı kürsüsünün önünde duracaklar. Tövbe etmek için dünyaya gönderildikleri için, tövbe etmek yerine her gün her türlü aşağılık ve isyankar eyleme katılırlarsa artık tövbe etme şansları olmayacaktır. İsa sık sık, sevinin, çünkü cennetin krallığı yakındır, demek yerine, sürekli olarak, tövbe edin, çünkü cennetin krallığı yaklaştı, diye vurguladı. Çünkü vahiy 20. bölümde anlatılan dünya yakında onlara yaklaşıyor. Tanrı'nın iradesi, bir işkence yeri olan yanan kükürt gölüne girmelerini engellemekti. 13. ayete geçelim. 20. bölüm 13. ayet. Deniz kendisinde olan ölüleri, ölüm ve ölüler diyarı da kendilerinde olan ölüleri teslim ettiler. Her biri yaptıklarına göre yargılandı. Ölüm ve ölüler diyarı ateş gölüne atıldı. İşte bu ateş gölü ikinci ölümdür. Hıdı yaşam kitabına yazılmamış olanlar ateş gölüne atıldı. İsa Mesih'in gösterdiği vahide, Elçi Yuhan'la cehennemle ilgili sahneyi tam olarak gördü ve olduğu gibi kaydetti. 21. bölüme geçelim. 21. bölüm 8. ayet. Ama korkak, imansız, iğrenç, adam öldüren, fuhuş yapan, büyücü, putperest ve bütün yalancılara gelince, onların yeri, kükürtle yanan ateş görüdür. İkinci ölüm budur ayrıca cehenneme girecek insan türlerini de tarif etti. Kutsal kitap, oradaki ıstırabın geçici olmayacağı konusunda bizi aydınlatır. Onların cezasının süresi sonsuza dek sürecek. 19. bölüm 19. ayete geçelim. Sonra canavarı, dünya krallarını ve onların ordularını, ata binmiş olanla onun ordusuna karşı savaşmak üzere toplanmış gördüm. Canavarla onun önünde doğaüstü belirtiler gerçekleştiren sahte peygamber yakalandı. Sahte peygamber, canavarın işaretini alıp heykeline tapanları bu belirtilerle saptırmıştı. Her ikisi de kükürtle yanan ateş gölüne diri diri atıldı. Geriye kalanlar ata binmiş olanın ağzından uzanan kılıçla öldürüldü. Bütün kuşlar bunların etiyle doydu. Vahide cehennemle ilgili birkaç sahne kaydedilmiştir. 14. bölüme geçelim. 10. ayete bakalım. Tanrı gazabının kasesinde saf olarak hazırlanmış Tanrı öfkesinin şarabından içecektir böylelerine kutsal meleklerin ve kuzunun önünde ateş ve kükürtle işkence edilecek. Çektikleri işkencenin dumanı sonsuzlara dek tütecek. Canavara ve heykeline tapıp onun adının işaretini alanlar gece gündüz rahat yüzü görmeyecekler. İsa Mesih, Elçi Yuhanna'ya ateş ve yanan kükürt gölünde işkence görenlerle ilgili sahneleri sonsuza dek böyle gösterdi. Ayrıca, 2000 yıl önce, İsa Mesih bu dünyaya geldiğinde ve erken dönem kilisesinin kutsallarına öğrettiğinde, asla cehenneme gitmemeleri gerektiği dersini verdi. Matta İncil'ine bir göz atalım. 25. Bölüm 40. Ayet Kral da onları şöyle yanıtlayacak, size doğrusunu söyleyeyim, bu en basit kardeşlerimden biri için yaptığınızı, benim için yapmış oldunuz. Sonra solundakilere şöyle diyecek, ey lanetliler, çekilin önümden. İblis de melekleri için hazırlanmış sönmez ateşe gidin. Çünkü acıkmıştım, bana yiyecek vermediniz, susamıştım, bana içecek vermediniz, Yabancıydım, beni içeri almadınız, çıplaktım, beni giydirmediniz, hastaydım, zindandaydım, benimle ilgilenmediniz. O vakit onlar da şöyle karşılık verecekler, Yarab, Rab, seni ne zaman aç, susuz, yabancı, çıplak, hasta ya da zindanda gördük de yardım etmedik. Kral da onlara şu yanıtı verecek: Size doğrusunu söyleyeyim, madem ki bu en basit kardeşlerinden biri için bunu yapmadınız, benim için de yapmamış oldunuz. Bunlar sonsuz azaba, doğrular ise sonsuz yaşama gidecekler. Burada İsa da bir benzetme aracılığıyla öğrencilerine cehennem meselesini ele aldı. Bunu 23. Bölümde de doğrulayalım. Matta 23. bölüm 32. ayet. Haydi, atalarınızın başlattığı işi bitirin. Sizi yılanlar, en gerekler soyun. Cehennem cezasından nasıl kaçacaksınız? O zamanlar dini liderler olan Ferisiler, din bilginleri ve Yahudiler yeni antlaşmanın gerçeğine karşı çıktılar. İsa onlardan, engerekler soyu olarak bahsetti ve cehenneme mahkum edilmekten kaçamayacaklarını ilan etti. Mahd'da 18. bölüme geçelim. 18. bölüm 5. ayete bir göz atalım. Böyle bir çocuğu benim adım uğruna kabul eden, beni kabul etmiş olur. Ama kim bana iman eden bu küçüklerden birini günaha düşürürse, boynuna kocaman bir değirmen taşı asılıp denizin dibine atılması kendisi için daha iyi olur. İnsanı günaha düşüren tuzaklardan ötürü vay dünyanın haline. Böyle tuzakların olması kaçınılmazdır. Ama bu tuzaklara aracılık eden kişinin vay haline. Eğer elin ya da ayağın günah işlemene neden olursa onu kesip at. Tek el, tek ayakla yaşama kavuşman, iki elle, iki ayakla sönmez ateşe atılmandan iyidir. Eğer gözün günah işlemene neden olursa, onu çıkar at. Tek gözle yaşama kavuşman, iki gözle cehennem ateşine atılmandan iyidir. Bu küçüklerden birini bile hor görmekten sakının. Size şunu söyleyeyim, onların göklerdeki melekleri göklerdeki babamın yüzünü her zaman görürler. Burada İsa defalarca günah işlememize neden olan vücudun bir parçası olmadan cennete girmenin cehenneme atılmaktan daha iyi olduğunu vurgulayarak ne pahasına olursa olsun cehennemden kaçınmanın gerekliliğinin altını çizer. Matta 13. bölümdeki sahneye de bir göz atalım. Ne tür insanlar cehenneme girecek? Cehenneme girecek birçok insan türü var ama İsa'nın öğretilerine bir göz atalım. 13. bölüm 41. ayete bakalım. 13. bölüm 41. ayet. İnsanoğlu meleklerini gönderecek, onlar da insanları günaha düşüren her şeyi, kötülük yapan herkesi onun egemenliğinden toplayıp kızgın fırına atacaklar. Orada ağlayış ve diş gıcırtısı olacaktır. Doğru kişiler o zaman babalarının egemenliğinde güneş gibi parlayacaklar. Kulağı olan işitsin. Kötülük yapanların sonu nereye gidecek? İsa'nın öğretileri aracılığıyla kötülük yapanların sonsuz cehenneme mahkum olduğunu doğrulayabiliriz. Markos 9. bölümde bahsedilen cehennemle ilgili sahneyi de kontrol edelim. Markos 9. bölüm 41. ayet Size doğrusunu söyleyeyim. Mesih'e ait olduğunuz için sizlere bir bardak su veren ödülsüz kalmayacaktır. Kim bana iman eden bu küçüklerden birini günaha düşürürse boynuna kocaman bir değirmen taşı geçirilip denize atılması kendisi için daha iyi olur. Eğer elin günah işlemene neden olursa onu kes. Tek elle yaşama kavuşman, iki elle sönmez ateşe cehenneme gitmenden iyidir. Eğer ayağın günah işlemene neden olursa, onu kes. Tek ayakla yaşama kavuşman, iki ayakla cehenneme atılmandan iyidir. Eğer gözün günah işlemene neden olursa, onu çıkarat. Tanrının egemenliğine tek gözle girmen, iki gözle cehenneme atılmandan iyidir. Oradakileri kemiren kurt ölmez, yakan ateş sönmez. Çünkü herkes ateşte tuzlanacaktır. Bu nedenle, İsa'nın Matta ve Markos İncillerindeki öğretileri, gerçekten cehennem denilen bir yer olduğunu açıkça ortaya koymaktadır ve bize asla cehenneme gitmememiz konusunda sert bir şekilde uyarır. Bu nedenle, Luka İncil'inde İsa, cehennemdeki acıdan özellikle bahsetti. Luka kitabı 16. bölüme dönelim. Bugün kutsal kitaptan okuyorum, doğrudan İsa'nın kendisi tarafından söylenen sözleri aktarıyorum. 16. bölüm 19. ayet Zengin bir adam vardı. O, ince keten giysiler giyer, bolluk içinde her gün eğlenirdi. Her tarafı yara içinde olan nazar adında yoksul bir adam bu zenginin kapısının önüne bırakılırdı, zenginin sofrasından düşen kırıntılarla karnını doyurmaya can atardı. Bir yandan da köpekler gelip onun yaralarını yalardı. Lazar, çok sefil ve gerçekten içler acısı bir hayat yaşadı. Yeryüzündeki hayatı sona erdikten sonra, ruhsal bir yaşama geçti. Sonunda geçmek, fiziksel ölüm anlamına gelir. 22. ayete bakalım. Bir gün yoksul adam öldü, melekler onu alıp İbrahim'in yanına götürdüler. Sonra zengin adam da öldü ve gömüldü. Ölümden sonra yargının geldiğini söylemiyor mu? Bakalım, zengin adam yargılandıktan sonra nereye gitti? 23. ayet. Ölüler diyarında ıstırap çeken zengin adam başını kaldırıp uzakta İbrahim'i ve onun yanında Lazar'ı gördü. Ey babamız İbrahim, acı bana diye seslendi. Lazar'ı gönder de parmağının ucunu suya batırıp dilimi serinletsin. Bu alevlerin içinde azap çekiyorum. İbrahim oğlum dedi, yaşamın boyunca senin iyilik payını, Lazar'ın da kötülük payını aldığını unutma. Şimdi ise o burada teselli ediliyor, sen de azap çekiyorsun. Üstelik, aramıza öyle bir uçurum kondu ki, ne buradan size gelmek isteyenler gelebilir, ne de oradan kimse bize gelebilir. Zengin adam şöyle dedi, öyleyse baba, sana rica ederim, Lazar'ı babamın evine gönder. Çünkü beş kardeşim var. Lazar onları uyarsın ki, onlar da bu ıstırap yerine düşmesinler. Bu, cehennemdeki ıstırabın şiddetini ortaya koymaktadır. Ancak ölümden sonra cehennemin var olduğunu anladı ve ailesinin o işkence yerine gelmemesi için yardım diledi. 29. Ayet İbrahim, onlar da Musa'nın ve peygamberlerin sözleri var, onları dinlesinler dedi. Zengin adam, hayır İbrahim baba dinlemezler dedi. Ancak ölüler arasından biri onlara giderse tövbe ederler. İbrahim ona, eğer Musa ile peygamberleri dinlemezlerse, ölüler arasından biri dirilse bile ikna olmazlar dedi. 2000 yıl önce, İsa bu benzetme aracılığıyla cehennem azabının ne kadar acı verici olduğunu açıkladı. Tüm bunların kutsal kitapta oldukça örtülü bir şekilde tanımlandığını anlamalısınız. Göksel babamız ve göksel annemiz, cehennemin büyük bir ıstırap yeri olduğu ve oraya asla gitmememiz gerektiği konusunda bizi uyarır. Günahkarları Tanrı'nın gözünde büyük veya güzel yapan ne olabilir? Yine de Tanrı yaşam yolunu açmak için bir kez daha bu dünyaya geldi, bize kurtulmamız ve tüm günahlarımızın bağışlanması için görkemli bir yol sundu. Tanrı'nın bize yeni ahit aracılığıyla günahlarımızın bağışlanmasını alma lütfunu vermesi, bizim için gerçekten dikkate değer bir olaydır. Cehennemdeki her şey sonsuz acı, ıstırap ve azaptır. Cehennemin, bir an bile, bir dakika veya bir saniye bile işkenceden kurtulamayacağı bir yer olduğunu düşündüğümüzde, Babamız ve annemizin çabalarının boşa gitmemesi için kendimizi Tanrı'nın sözüne daha fazla adamalıyız. Herhangi bir kötü eyleme karışmadığımızdan emin olmak için, bize iyilik yolunda rehberlik eden tüm öğretilerini takip eden ve itaat eden bir imana sahip olmamız esastır. Tanrı sonucu bilmiyor mu? Tanrı hangi yolların sefil sonuçlara yol açacağını öngördüğü için, bizi aktif olarak caydırır ve bazen belirli şeylerden uzak durmamızı veya belirli şeyleri yapmamızı açıkça söyler. Onun tüm öğretileri bizi sonsuz cennetin varlığı hakkında aydınlatır. Bu nedenle, göksel çocuklar, onun sözüne uymamanın kaçınılmaz olarak sonsuz cehenneme götüreceğini asla unutmamalıdır. İnsanlara cennet ve cehennem olduğunu kaç kez söylesek de buna inanmazlar. Çünkü görünmezdir ve gerçekte hemen hissedilemez. Ancak benzetmedeki zengin adam gibi insanlar o anı doğrudan deneyimlediklerinde geri dönmeye çalışırlar. Ancak o zamana kadar tövbe etme fırsatı zaten kaybolmuştur. Tövbe etme zamanı bu dünyada yaşadığımız sürece geçerlidir. Cennetin veya cehennemin sonsuz krallığının kararı verildikten sonra, yüz veya bin kez tövbe etsek bile, onu geri döndürmek mümkün değildir. Fırsat sadece biz bu dünyada yaşarken vardır. Bu nedenle, hepinizden kendinizi Tanrı'nın sözüne daha fazla adamanızı ve sözle uyumlu bir hayat yaşamanızı içtenlikle rica ediyorum. İkinci Selanikliler 1. bölüm 7. ayete bakalım. sıkıntı çeken sizleri ise bizimle birlikte rahata kavuşturacaktır. Bütün bunlar Rab İsa alev alev yanan ateş içinde güçlü melekleriyle gökten gelip göründüğü zaman olacak. Rabbimiz İsa ne yapacak? Tanrı'yı tanımayanları ve kendisiyle ilgili müjdeye uymayanları cezalandıracak. Tanrı, insanlara etten bir çadıra bürünerek bu dünyada tövbe etme fırsatı verdi. Tövbe etmeden bir hayat yaşayan, baba Tanrı'nın veya anne Tanrı'nın varlığını bilmeden ve tövbe zamanında kendilerine verilen müjdeye uymayanları ne bekliyor? Cezalandırılacakları söyleniyor cezanın yeri neresi olacak? Kaçınılmaz olarak sonsuz cehennemde ebediyen acı çekecekler. Onlar, Tanrı'yı tanımayanlar ve Mesih'in müjdesine uymayanlardır. Tanrı, insanları boyun eğdirmeye zorlayarak kontrol etmeye çalışmaz. Tanrı bizden böyle bir hayat yaşamamızı istiyor, çünkü cennette işlediğimiz tüm günahları ve tüm suçları tam olarak anlamamızı, ve bu günahlara bir daha asla karışmayacağımıza dair güçlü bir inanç taşımamızı istiyor. Bu dünyanın insanları, üç boyutlu ve görünür alemin var olduğunun her şey olduğunu düşünürler, bu yüzden ötesinde başka bir dünyadan habersizdirler. Ancak, insanın hem bedenden hem de ruhtan oluştuğunu öğrenmedik mi? Şu anda yaşadığımız fiziksel yaşam varsa, ruhların yaşadığı ruhsal dünyada var olmalıdır. O dünyada sonsuza dek acı çekecekler, işkence görecekler ve ıstırap içinde olacaklar. Bunu bilerek, Tanrı insanlığa o yoldan kaçınma fırsatı verdi. Yine de, bu dünyaya kovulduklarında bile, kibir ve gururu koruyarak günah işlemeye devam ediyorlar, ben en iyiyim, ben en büyüğüm dünyevi zevklerin peşinden gittikleri ve tadını çıkardıkları için tövbe edecek zaman bulamazlar. Bu nedenle Tanrı'nın kendisi, hem ilk gelişinde hem de ikinci gelişinde bize cennete dönüş yolunu ve günahların bağışlanmasını almanın yolunu öğretmek için etten çadır giyerek bu dünyaya indi. Yaşam yolu bu değil mi? Bu yüzden Mika'da bölüm 4 ve Yeşaya'da bölüm 2 yazıldığı gibi O bize kendi yolunu öğretsin biz de onun yolundan gidelim diyor. Tanrı bizi günahlarımız için hemen yargılasaydı cehenneme mahkum olurduk. Ancak sabır gösterdi bize bu dünyada bir şans daha verdi. Bu dünyaya gelen tüm insanlığın başka hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Tövbeye adanmış bir hayat yaşamak en gerekli ve önemlidir. Böyle bir hayat yaşayarak, baba ve anneye yücelik verebilecek kişiler olalım. Cennetin Krallığı, Vahiy Bölüm 21'de tanımlandığı gibi ölüm, acı, ıstırap veya kederin olmadığı bir yerdir. Kutsal kitap mutluluk içinde yaşayabileceğimiz ve her gün Tanrı tarafından yaratılan yeni sevinçleri deneyimleyebileceğimiz bir cennetin var olduğunu çeşitli ayetlerle bize göstermiyor mu? Bugün hepinizi Yeni Ahit gerçeğinin öğretilerine göre yaşamaya içtenlikle çağırıyorum. Böylece tek bir kişi bile geride kalmasın ve hepimiz birlikte görkemli cennete girelim. Tanrı, kutsal kitaptan bir şey eklemeyin veya çıkarmayın dediğinde, bu, cennete giden tüm yolları kutsal yazılara zaten dahil ettiği anlamına gelmez mi? Ancak bugün çevremizdeki birçok kilise, kutsal kitapta bulunmayan uygulamaları eklerken, kutsal kitapta bulunan birçok şeyi ortadan kaldırıyor. Onların yolu cennete değil, cehenneme götürür. Deliceler benzetmesinde, bunu kimin yaptığı söyleniyor. İsa bunu kimin yaptığını hemen anladı. Sahip hemen anladı ve şeytanın bunu yaptığını söyledi. Dıştan, Tanrı'ya inanıyorlarmış gibi görünürler, ancak içsel olarak inanmıyorlar. Bu yüzden kutsal kitap onları koyun postuna bürünmüş kurtlar olarak tanımlamıyor mu? Ruhlarımızı yağmalayan vahşi kurtlar oldukları için her bir ruha merhamet etmeliyiz. Onları bir an önce uyandırmalıyım. Bir ruhu bile düzgün bir şekilde kurtarmak için siz ve ben bu gerçekçi mesajı doğru bir şekilde iletebilmeliyiz. İsa, kaybolanı aramak ve kurtarmak için cennetten bu dünyaya geldiğini söyledi. Bu nedenle biz de aynı doğru niyeti taşımalıyız her birinizin Tanrı'nın gözünde birçok güzel tövbe eylemi bırakmasını içtenlikle umuyorum. Bugünün sözlerinden çok lütuf almanızı umarak bu vaazı bitirmek istiyorum. Teşekkürler.